İnci mercanlar, yakut zümrütler, cennet diyoruz, cennet diyoruz. Vallahi bekler mazlum yetimler.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. iki bin yirmi bir yılı Aralık ayı Suriye yardım çalışmaları kapsamında İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği, Ümmet Hareketi Derneği ve Akil Derneği'nin ortaklaşa başlatmış olduğu kış yardımları kapsamında hazırlamış olduğumuz kömür yardım tırlarımızı Suriye'nin Ermenez bölgesinde çadır kentlerde ihtiyaç sahibi kardeşlerimize dağıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmada bizlere destek veren tüm bağışçılarımızdan ve gönüllerimizden Allahu Teala razı olsun. Rabbim ecirlerinizi eksiksiz olarak versin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Çağrımız insanlığa, koşmalı hak yoluna. Selam olsun iyiliğe, çağrı diyen canlara. Susayan bedenlere, yüreğimiz sel olur. Yoksul mazlum yetime vurulur vurulur. Çağrımız insanlığa, koşmalı hak yoluna.